Aldım be. Aldım be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Yes. Aldım. Gel buraya. Bu sefer kaçırmayacağım seni. Hayır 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 hayır. Sana izin vermeyeceğim bu sefer. Bu sefer izin yok sana. Hadi canım, ispendekmiş. İşte bu be. Huh. Şöyle güzel bir fotoğrafını çekelim. Bu sefer izin vermeyeceğim dedim sana. Gel bakalım güzellik. Evet. Hadi bakalım. Bu güzelliği salalım. Bir de Instagram'a atalım, olmaz mı? Harika bir deniz, harika bir hava, harika bir ispendek. Salıyorum. Güzel günlere gitsin. Evet, gitti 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 gitti. Herkese rastgele. Harika bir deniz, harika bir hava, harika bir ispendek. Aldık mı? Aldık mı? Aldık mı? İşte bu be. Gel bebeğim. Gel sevgili kızım gel. Ne bir şey büyük bir şey değilse zaten bırakacağım, gel.
Of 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 of. Yandan mı yakalandım? Anlamadım. Evet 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 evet. Sana zarar vermeden bırakmam lazım seni. İşte bu be. Levrek. Gel seni de bir fotoğrafını daha alalım. Evet. Varan iki. Hadi bakalım. Seni de salacağım. Teşekkür ederim. İnanılmaz güzelsin. İnanılmaz. Hadi sen de yaşa. Evet. Saat üç çeyrek. Avı sonlandıracağım. Sahte kobra. İma. üç tane balık yakaladık. Saldık. Güzeldi. Aksiyonu da boldu. Keyifliydi. Bir saatte bu kadar keyifli av yapmak herkese nasip olur inşallah. Yeter ki doğaya saygınız olsun. Her zaman bunu söylüyorum. Bir şey oldu. İğne sanırım ipe dolandı. Onu bir çıkartalım. Makinamız Nasci yirmi F B. Kamışımız sıfır sekiz on atarlı Aji Fujin Rugger. Sahtelerimiz çeşitli, değişiyor gramaja göre. O an ne yapmak istiyorsam, neye aksiyon vermek istiyorsam ona göre değiştiriyorum. Sahilde çok levrek aldım. Bu sahtelerle, su üstleriyle çok güzel avlar yaptım. Çok keyifli avlar yaptım. Bunlardan bir tanesi oldu. Balık çok fazla vuruyor. Alamadığım saysam <laughs> yemin ederim av raporu olarak yaklaşık bir on dakika sürer zaten. Oraları keseceğim. İnşallah keyifli bir av videosu çıkarır size. Kamışım on gram atarlı aslında ama ben birazcık nasıl atmam gerektiğini bildiğim için rahatım. Hem kamışı yormadan hem de aksiyonu bozmadan rahatlıkla bu sahteleri atabiliyorum.
Eminim şey diyenler olacaktır. Ya işte o sahteyle o gamış birbirine uymamıştır. Biraz fazladır diyenler olacaktır ama gördüğünüz gibi gayet güzel aksiyon alıyor sahteler. Yeter ki siz V T'de aksiyonu yapmayı bilin. Atma konusunda da ipi birazcık bol bırakarak makinanızı ve kendinizi bilerek atarsanız kamış zaten ayak uyduracaktır, ondan yana şüpheniz olmasın. Ama her halükarda size göstereyim. Kesinlikle çantanızda olmasını düşündüğüm, olması gerektiğini düşündüğüm değil yani, gerektiğini söyleyeceğim. Bir sahte var. Özellikle L R F avcılarına olmazsa olmaz diyorum. O da kesinlikle nerede? Nereye koyduk ki biz onu? Heh, burada. Strike Pro'nun bu rengi. Daha beni taktığımda üzdüğü bir av olmadı. Bugün de aldık. Güzel bir sahte, güzel bir yem. Aksiyonu da bu kamışa çok uyuyor. Çok rahat bir şekilde V T'de aksiyon veriyor ve şu erime bakar mısınız? Kobra'dan daha ileri atıyor. Kobra'dan daha ileri atıyor. Kobra normalde on iki gram. Şimdi zannedecekler ki ya işte daha ağır. Nasıl oluyor da daha uzağa gidiyor? Öyle bir şey yok. Kamışınızın atar değerini en düşükle en yüksek atar değeri arasında ortalama bir rakam olarak düşünebilirsiniz. Mesela sıfır nokta sekiz ile on gramı topladığınız zaman ne yapar? on bir gram diyelim. Bu kamışın atacağı en güzel sahteler beş buçuk altı gramlık sahtelerdir. Tam ikisinin ortası. Baksana şunun erimine. Mükemmel gidiyor ya. Çok güzel. Sahte çok güzel abi. Hem atış erimi olarak, hem aksiyon olarak, hem avcılık olarak. Ben daha iyisine denk gelmedim. Yalnız belki bölgedendir, belki avlandığım yerdendir. Genellikle ispendek avlayabildim. Yani böyle kırk santimlik, elli santimlik levreklere bu sahteyle daha deniz bana nasip etmedi. Hep saldım. Daha bu sahteyle alıkoyduğum balık yok. Ama olsun, aksiyonu yeter gerçekten. L R F avcılığının olmazsa olmazlarından diyorum. Hiç dalarla sahte denemedim bugün. Aslında birkaç tane deneyebilirim. Şunlar istavrit oynağına benziyor. Kefal bu kadar zannetmiyorum. Zıplayan yok, atlayan yok. Sahteye vurması. Sahteye de vuruyor yani. Avcı bir balık var burada ama türünü bir türlü çözemedim.
Bak şimdi sahtenin önünde. Aksiyonu verelim. Güzel. Güzel. Tam aralarından geçiyorum. Bak şimdi. Evet. Bilmiyorum abi yani. İstavrit olsa şöyle bir atayım. Son bir. Sonra dalarla.